iki bin dokuz yılında ilk defa buraya geldik. Ee, şimdi tabii burayı görünce çok hoşumuza gitti. Yani İsviçre gibi bir yer, acayip kaya duvarları falan var. Ve fakat tırmanmaya gelmek bu zamana kısmet oldu. Bu kadar zaman hani burayı biliyorduk ama bir türlü gelemedik. Şimdi buradaki kontaklarımız da sağ olsun e, sevgili Alparslan, sağ olsun sevgili Yusuf. E, onların da desteğiyle şimdi geldik ve birkaç tane geleneksel tırmanış rotası açtık kayada. E, tabii daha çok yapılabilecek iş var burada gerçekten de. Hani e, bu vizyonla çalışmak, gelip gitmek gerekiyor ki bir sürü tırmanış rotası açılsın ve burası biraz daha e, bilinir ve anlaşılır bir yer haline gelsin. E, tanıtmak lazım, tırmanmak lazım. Güzel bir, ne diyelim, doğa değeri var burada. Bunu da hani doğayı da e, zarar vermeden doğaya ve canlılara buradaki e, bir şekilde içinde yaşamak ve tadına bakmak lazım. Gelen gelecek, kamp yapacak, tırmanacak ve gidecek. Bu kadar basit ama tabii e, burası çok kolay bir yer değil tırmanış açısından. Kayanın nitelikleri gereği e, yani aslında deneyimli tırmanıcı için uygun bir yer. E, daha kolay rotalarla başlamak, bir tırmanış bahçesi yaratmak, özellikle spor tırmanış bahçesi yaratmak belki bunda çok faydalı olacaktır boltlu rotalarla. Şimdi biz geleneksel stilde tırmandık. Kendi aletlerimizi kendimiz yerleştirerek kayadaki çatlaklara, zayıflıklara ve e, bu yani macera tırmanışı, keşif tırmanışı da diyebilirsiniz bunlara. E, biraz daha risk barındıran bir tırmanış türü. Bunu herkes yapmaz, istemez de. Ama kayaya bolt, dübel yerleştirip bir spor rota, kalıcı bir rota yarattığınızda insanlar gelir. Rota sayısı belli bir e, sayıyı aştığında da hani burası bir tırmanış bahçesi, tırmanış bölgesi haline gelir ve o zaman zaten gelip gideni doğal olarak artmaya başlar. İşte burada iş aslında doğal olarak e, yerel tırmanıcılara düşüyor. Yani benim ya da arkadaşlarımın bir iki e, yılda bir iki sefer gelip gitmesi burayı bu kadar büyük bir yeri bir tırmanış bölgesi haline getirmeye kesinlikle yetmez. E, tabii yerellerin de, yerel belediyelerin hani yönetimlerinde bunu desteklemesi gerek. E, tırmanan arkadaşlara belki bolt ve malzeme ile destek vermeleri, hani doğa sporlarının e, belli bir risk barındırdığını bilmeleri ve bu kadar bu iş büyürse kazalar da olabileceğinin bilincinde olması herkesin. E, bunlar önemli şeyler. Hani herkesin bir şekilde bilinçli davranarak e, burayı çok değerli yeri hak ettiği yere getirmesi lazım. Ama tek bir şey, hani buradaki doğayı tahrip etmeden, buranın doğal güzelliğini bozmadan, en önemlisi bu.